Merhaba, merhaba, selam. Aslında gösterimi aynı ama dudağında selam dediği için merhaba ve selam aynı işaret. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Burada da iki işaret günaydın ve geçmiş olsun. Ee, aynı işaret fakat mimikle farklı anlam. Günay, bu geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Günaydın. Günaydın. Bu da mimiyle farklı oluyor. Burada da soru mimiğini görüyorsunuz. İyi misin diye soruyor. Aslında nasılsınızla aynı. İyi misin diye soruyor soru mimiği. Aynı işaret iyiyim ama bu defa cevap mimiği. İyiyim. Benim adım A Y Ş E. Benim adım Ayşe. Ben yaşım otuz iki. Ben yaşım otuz iki. Bu bir kilise. Bu bir kilise. O, o önder. O bir önder. Biz kutsal kitap okuyoruz. Okuyoruz. Biz kutsal kitap okuyoruz. Birlikte dua ediyoruz. Birlikte dua ediyoruz. İlahiler var. İlahiler var. Vaaz, vaaz dinliyoruz. Vaaz dinliyoruz. Öğrenmek, öğrenmek önemli. Öğrenmek önemli.
Sonra çay, kahve var. Sonra çay, kahve var. Gel, beraber oturalım. Gel, beraber oturalım. Memnun oldum. Memnun oldum. Teşekkürler. Teşekkürler. Ben seni seviyorum. Ben seni seviyorum. İsa sana bereket versin. İsa sana bereket versin. Rab seni korusun. Rab seni korusun. Görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz. Bye bye.